Ne yapıyorsun Berat?
Balonla oynuyorum.
Balonla mı oynuyorsun? Gel sana bir şey diyeceğim. Gel gel. Şu balonu al otur orada. Pompa nerede? Pompa. Ben sana verdim az önce pompayı. Bak nasıl oynuyor balonla ya. Diğer balon nerede? Diğer balon.
Ya balon.
Ha şu köşede köşede. Benim aklıma bir fikir geldi. Sen balon balon şişirip o...
Benim de geldi. Önce ben sorayım mı?
Yok, ilk önce ben söyleyeceğim. Balon şişirip oynayalım dedin ya. Buğra abi ne yapıyor biliyor musun odasında? Piyano çalıyor. Biz Buğra abiye balon şakası yapalım mı?
Benim de aklıma balon şakası fikri gelmişti.
Gerçekten.
Evet.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Şu balonu şişirelim. Gidelim Buğra abinin arkasına gizlice, sessizce gidelim. Bu balonu bum. Nasıl fikir? O zaman kim şişirecek balonu? Sen mi şişiriyorsun, ben mi şişireyim?
Ben.
Hadi bakalım başla.
Hazırım.
Şişir. Şişir bakayım. Şişir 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 şişir. Aferin benim oğluma. Arkadaşlar Berat büyüdü. Artık balonları Berat şişiriyor. Balon şişirme makinesi vardı. Gürültü olmasın diye çıkarmadık. Bunu şişireceğiz böyle gizlice, sessizce. Çabuk çabuk çabuk. Yeter mi?
Bitti değil mi? Yeter.
Yeter. Dur. Tamam dur yeter. Pompayı bırak oraya. Sen tut şunu. Bağlayalım hemen ağzını. Al bakalım. Berat şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bak beni iyi dinle, iyi dinle. Bak abin oraya giderken gürültü yapmıyoruz. Patlatma iğnesi bende. Gel devam et devam et. Sessizce giriyoruz tamam mı? Hadi sessizce. Şşş Berat. Şşş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Berat geç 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 geç. Berat Berat. Berat Berat. Tut balonu tut balonu balonu tut. Balonu tut. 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 Al sen bunu. Sen bunu al. Sen bunu al. Geç. Ver balonu bana. Balonu bana ver. Balonu bana ver. Gel sen yerleşelim. Geç bu tarafa geç geç geç. Geç. Patlat. Baba.
Ne yapıyorsunuz baba ya?
Benim de ödüm koptu yemin ederim.
Ah!
<laughs> Ay, Berat abinin ödü koptu.
Ayağımı çarptım piyanonun koltuğuna.
Ay, ay, ben sana bir şey diyeyim mi?
Ne yapıyorsunuz baba siz ya?
Ya biz seni korkutmak istedik Berat'la. Ay yemin ederim benim senden daha çok ödüm koptu.
Baba gel gel.
<laughs> Berat nasıl patlattın? Korktun mu?
Evet, ayağım da acıdı.
Abi. Abi.
Ayağın da mı acıdı?
Baba balonu patlatmadı. Ben patlattım. Ve benim bakayım kolay.
E böyle şaka yapılır mı baba ya?
Biliyorsun şakanın sonunda Berat'ı kovalaman lazım. Kovala bakalım. Koş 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 koş. <laughs> Abi ben daha çok korktum ya. Vallahi daha çok korktum. Ya var ya, biz balon şişirip oynayacaktık aslında. Berat gel gel. Gel abi kovalamıyor seni şimdi. Biz balon şişirip oynayacaktık Berat'la. Berat'ın aklına da aynı fikir gelmiş. Benim aklıma da aynı fikir gelmiş.
Benim bir nasıl oynayacağım buna bakacağım.
Ama baba niye şaka yapıyorsunuz piyano çalarken ya?
Bütün fikir Berat'ın başının altından çıktı. Yakala Berat'ı.
Gel buraya.
Gel buraya Berat. Aha yakaladı vallahi.
Yat yere bakalım.
Aha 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 yakaladı. Ne yapacağız biz şimdi Berat'ı? He? Biz şimdi Berat'ı ne yapacağız? Ya dedim bir fikrim var. Dedi benim de bir fikrim var. Ben fikrimi söyledim, aynı fikri o da söyledi.
Aa, nasıl oldu?
Onun aklına da gelmiş. Kaç Berat abi geliyor. Kaç.
Gel.
Kaç Berat kaç. Nasıl patlattın öyle Berat sen ya? Vallahi ödüm koptu ya. Korktun mu?
Evet.
Gerçekten.
Evet.
Vallahi.
Baba piyano çalınırken de yapılır mı ya?
Çal bakayım piyano. Efendim Berat.
Gel benim bir nasıl balon oynadığıma bak.
Bakayım bir nasıl balon oynuyorsun? Neredesin? Heh. Birlikte oynayalım mı seninle?
Evet bak.
O zaman şimdi bak bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim.
İyi de sen şimdi beni ayakkabı vurdun.
Dur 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 dur.
Neyi vurdun?
Ya Berat bir dur. Bak abi korktu ya.
Kafayı vurdun.
Berat bir dinler misin? Bir dinler misin? Abi korktu ya. Gidip abiye sarılalım. Abinin gönlünü alalım. Gelip seninle balon oynayalım, olur mu? Hadi bak aa, abi de gelmiş zaten. Abi sarıl Berat'la.
Gel.
Berat bir sana sarılsın seni korkuttuğu için.
Gel.
Sarıl bakayım. Öp Berat bir tane abi. O seni yerim. Ama Berat sarılmadı. Ben Berat'la balon oynamıyorum. Berat sarılırsa oynarım. Sarıl bakayım abi Berat.
Ben de oynarım.
Aferin. Bir tane öp abi.
Ben de öpeyim.
Oo. Tamam. Abisi kusura bakma, biz seni korkuttuk.
Bir daha yapmayın.
Sana sana balon şakası yapmak istedik.
Daha fena şakalarla size geleceğim.
Ne?
Daha fena şakalarla size geleceğim.
Tamam gel, bir şey olmaz. Sorun yok.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Biz biz hazırlıklıyız. Sen de kendine iyi bak. Piyanoyu iyice çalmayı öğren. Senin de çok güzel fikirlerin var. Berat hadi seninle balon oynayalım. At bakayım bana.
Hadi ben gidiyorum, görüşürüz.
Hoppa! Arkadaşlar bu videomuzu beğendiniz mi?
Okey baba yapayım.
Ya bir dur. Bir şey diyeceğim <laughs> arkadaşlara.
Okey baba yapayım.
O beğendiler beğendiler. Arkadaşlar bizi Instagram sayfamızdan da takip etmeyi unutmayın. Instagram sayfamızın ismi de Berat'ın Abisi. Ee, YouTube kanalımızın ismi de Berat'ın Abisi. Bu videomuza kocaman like istiyoruz. Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Berat okey.
Okey baba yapayım.
Oo, hadi balon nerede? Bul balonu oynayalım. Hadi bakalım. At bakayım bana balonu.